Özellikle son dönemde sosyal medya aracılığıyla satılan birçok sahte, kaçak ürün halk sağlığını tehdit etmektedir. Şimdi sizlere çok kısa bir şekilde sahte ürünü orijinal üründen nasıl ayırt edeceğinizi ve çok kısaca sahte ürünün ne olduğunu anlatacağım. Sahte ürün, Sağlık Bakanlığı tarafından herhangi bir denetlemeye tabi tutulmamış, merdiven altı ortamlarda içeriğindeki aktif maddenin ne olduğunu, hangi miktarlarda kullanıldığını bilemediğimiz ürünlerdir. Sahte ürünleri, kaçak ürünleri kullandığınız zaman birçok sağlık problemleri oluşabilir. Çünkü bu ürünlerin içeriğinde neler var bilemiyoruz. Alerjik reaksiyonlar, kalp hastalıkları, böbrek, karaciğer hastalıkları oluşabilmektedir. Ve hatta siz tedavi olmak için bu ürünleri almanız, almanıza rağmen tedavi olmayabilirsiniz. Çünkü sizin hastalığınıza etki edecek etken madde o ürünün içinde bulunmayabilir. Peki şunu merak ettiğinizi biliyorum. Hocam biz orijinal ürünle sahte ürünü birbirinden nasıl ayırt edebiliriz? Bunun için iki bin on sekiz yılında Sağlık Bakanlığı ve TÜBİTAK ortak çalışmasıyla geliştirilen ürün takip sistemi ortaya çıkmıştır. Ürün takip sisteminde yurt dışından ithal edilen veyahut da bizim ülkemizde Türkiye'de geliştirilen tüm tıbbi cihazlar ve kozmetik ürünler kayıt altına alınmıştır. Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenilmiş, bunların sistematik bilgi birikimleri oluşmuştur. Kullanıcı olarak ben istediğim ürünün barkodunu okutarak veyahut da adını yazarak Sağlık Bakanlığı'nın bu iş için ayırdığı web portalı ve mobil uygulaması var. Buraları kullanıyoruz bu iş için. Ürünümüzü arayabiliriz. Eğer Ü T S'de üretici firmanın veyahut da ithalatçı firmanın adı, menşeisi vesaire bilgiler yazıyorsa anlayın ki o ilaç orijinal ve Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenmiş üründür. Ama herhangi bir bilgiyle karşılaşmazsanız o ürün tamamen merdiven altı, sahte, herhangi bir denetlemeye tabi tutulmamış bir üründür. Ve kesinlikle bu ürünleri kullanmamanız gerekmektedir.